Ekran başındaki değerli izleyicilerim, yanımda Ankara'dan bir misafirim var. Operatör Doktor Onurkan İdacı, estetik ve plastik cerrahi uzmanı. Onurkan Hocam hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk Seda Hanım.
Hemen sorularıma başlıyorum.
Tabii ki.
Obezite cerrahisi ya da gebelik sonrası gibi aşırı kilo kaybıyla meydana gelen sarkmalarda cerrahi yöntemler nelerdir Onurkan Hocam?
Hemen bahsedeyim. Teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak çok güzel. Çıkıp çıkıp geldik sizler için.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Sağ olun. Bir hasta grubumuz var. Bu hastalarımızın çoğu hemen hemen her kadın hastamız gibi gebe kalan hastalarımız. Gebelik haliyle fetusun büyümesiyle karnı büyütüyor. Sonrasında emzirme dönemiyle memeyi büyütüyor. Gebelik sonlandıktan sonra karınla ilgili sarkmalar meydana geliyor. Emzirme bittikten sonra da meme ile ilgili sarkmalar meydana geliyor. İlk grup hastamız bütün kadın hastalarımız. Dolayısıyla sarkmalarımız için gebelikten sonra deri hiçbir zaman toparlanıp eski halini maalesef alamıyor. Çok özel durumlar, özel bakımlar vesaire ya da şanslı hastalarımız dışında. Biz böyle durumlarda anne hastalarımıza, bunu hatta annelik cerrahisi de denilebiliyor ama gebelikten sonra bu hastalarımıza karın germe, meme dikleştirme, meme küçültme gibi işlemler uygulayabiliyoruz. Bir diğer hasta grubumuz da çok sıklaştı. Genel cerrah meslektaşlarımız yapıyor bu ameliyatları, obezite ameliyatları. Genellikle vücut kitle indeksine göre hesaplanan kiloları belli bir oranın üzerinde olan hastalarımıza genel cerrah arkadaşlarımızın yaptığı müdahalelerle hastaların yeme alışkanlıkları değişiyor. Daha az yiyorlar, dolayısıyla kendiliğinden kilo verme söz konusu oluyor. Bu hastalarımız da çok sık artık karşımıza çıkıyor. 50 kilolar, 60 kilolar, mevcut kilolarının yarısına düşen hastalar.
Tabii.
Bu gruptaki hastalarda da tüm vücutta sarkmalar meydana geliyor.
Oluyor tabii.
Bu bölgelerde yine az önce anlattığım gibi meme, karın, bunun üzerine bacak, kol, gıdı, sırt vesaire gibi bölgelerde de sarkmalar oluyor. İşte biz bu hastalarımızın hepsindeki bu sarkan bölgelere plastik cerrahi olarak bir takım germe ameliyatları, germe ihtiyaç olmayan durumlarda yine kalan yağlarını almak için liposuction gibi prosedürler uyguluyoruz. Hasta adaylarımız bunlar.
Peki hastayı karşınıza aldınız.
Evet.
Birçok şey gerekiyor. Aynı anda mı yapabiliyor musunuz operasyonları, yoksa şunları şunları yapalım, biraz zaman geçsin, bunları da sonra yapalım gibi mi bakıyorsunuz?
Bunların hepsini hastamızın durumu belirliyor, beklentileri belirliyor. Hastalarımızın genelde beklentisi yapabildiğimiz kadar bunların hepsini aynı seansta çıkartalım. Eğer hastamızın sağlık durumu bunu el verirse, çıkartacağımız parçaların hacmi, miktarı, kilosu vesaire hastanın ameliyat sonrası sağlık durumunu tehdit etmeyecek miktardaysa, hastanın yaşı, kronik hastalık durumu vesaire bunlara uygunsa bizim de isteğimiz bu yönde. Çok da kuvvetli bir ekibimiz var. Anestezi ve cerrahi olarak biz bu ekibimizle hastalarımızın genellikle bir seansta tek anestezide meme toparlama, karın germe, kol germe, bacak germe vesaire bunların hepsini aynı anda yapma şansımız olabiliyor. Hastalarımız da dolayısıyla tek anestezide, tek seansta, efendim bir seferde tek nekahat dönemiyle bunların hepsini birlikte atlatabiliyor.
Peki sarkan memelerde, yağlanmış memelerde ne yapıyorsun Onurkan Hocam?
Evet. Yine Gebe hastalarımız gebelik sonrası, emzirme sonrası ve yine obezite cerrahi sonrası karşımıza çıkarlar. Meme sarkması 3 prosedürümüz var. Bunlardan ilki bazı hastaların memesi ameliyattan önce de, zayıflamadan önce de, gebelikten önce de zaten küçük. Gebelik sonrası da, zayıflama sonrası da küçük kalıyor ama bir miktar içi boşalıyor. Böyle bir kabaca poşet gibi oldu diye tarif eder hastalarımız. O durumdaki hastalarımızın bir kısmında sarkma çok cerrahi değilse sadece meme proteziyle, silikon protezle bu sorunu çözebiliyoruz. Yani protez hem içini dolduruyor hem sarkmaya bir miktar sarkmayı bir miktar toparlıyor. İkinci grup hastalarımızda sarkma hakikaten ciddi boyutta. Sarkmanın boyutunu genellikle meme başının yüksekliğiyle belirleriz. Meme başının karşıya mı aşağı mı vesaire nereye baktığıyla belirleriz. Bu durumdaki hastalarımızın bir kısmına da dikleştirme uygulamamız gerekiyor. Dikleştirme ameliyatı protez ameliyatına göre bir tık daha karışık bir prosedür. Protez ameliyatımız 30 dakika sürerken yarım saat içinde aynı gün hastamızı evine uğurlarken dikleştirme ameliyatımız yaklaşık 1,5 saat süren, iz açısından bir parça daha fazla bir izin olduğu, meme başının hem yukarı taşındığı hem de memenin sarkan kısmının yukarıya doğru dikleştirildiği bir ameliyat. Buna hastamız isterse ya da gerek varsa protez de eklediğimiz olabiliyor. Bu ameliyatta yaklaşık 1,5 saatlik ve yine günübirlik bir ameliyat. Bir diğer grup hastamızda yine meme ile ilgili girişimlerde küçültme yapmamız gereken hastalarımız var. Onlar da zayıflamalarına rağmen hala ağırlıktan şikayetçi olabiliyorlar. O hastalarda da yine meme için yaptığımız en büyük prosedürü yaklaşık 2 saatlik bir meme küçültme ameliyatıyla yine hastalarımızı aynı gün ağrısız şekilde evlerine uğurlayabiliyoruz yaptığımız ameliyatlarla.
Göğüs başı çok büyük olup da bundan çok muzdarip insanlar var.
Doğru. Memenin yine büyümesiyle, sarkmasıyla areola dediğimiz meme başı, kahverengi alan çok genişleyebiliyor.
Başı. Ne yapıyorsunuz o meme başı?
Onlarda da yine hem dikleştirme ameliyatında hem meme küçültme ameliyatında 4 santimetre kadardır ideal çapı meme başının.
Küçültülüyor. Evet.
O çapı alıp ideal seviyesine direkt meme başını götürebiliyoruz.
100 gibi orada da altın oran var değil mi?
Tabii tabii ideal oranlar var.
Ölçüyle.
Hepsini bunlara göre ve hastalarımızın hani büyüklükle ilgili bir takım seçebileceği şeylere göre değiştirebiliyoruz hepsini.
Peki Onurkan Hocam, yani ameliyat şart, karın germe. Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Nasıl geçiyor o karın germe operasyonu?
Bazı hastalarımızın hakikaten karnı liposuction'la vesaireyle toparlanamayacak kadar sarkık oluyor. Hastalarım işte sporla toparlayabilir miyim, zayıflasan gider mi gibi beklentileri var ama herhangi bir spor çeşidiyle ya da zayıflayarak vesaire sarkmış olan deri hiçbir zaman eski haline döndürülemez maalesef ki. Dolayısıyla karın germe ameliyatı gündeme geliyor. Karın germe ameliyatını genellikle biz liposuction'la germe yapacağımız alt karın bölgesi dışında kalan bölgeleri liposuction'la kombine şekilde yapıyoruz.
Evet.
O bölgede de yaklaşık yine bir 1,5 saat altında genel anestezi altında yaptığımız bir ameliyatla göbek deliğinin altında kalan, genellikle işte sezaryenle doğum popüler olduğu için göbek deliği ile sezaryen izi arasında kalan kısmı komple keserek çıkartıyoruz o bölgeyi. Onun dışında kalan bölgeleri de liposuction'la inceltme yaptığımız zaman hastalarımızın karnı en son halini almış oluyor bu ameliyatla. Bu da yine en fazla hastalarımızın bir gün bir gece yatmasını gerektirebilecek bir ameliyat.
Bir gece yatsa yeter.
Hatta aynı gün bile evine gönderdiğimiz hastalarımız oluyor, karın germe yapsak dahi.
Ne kadar sonra sosyal hayata dönebilir?
Dren kullandığımız bir ameliyat, mesela meme ameliyatlarında saydığım meme ameliyatlarının hiçbirinde o dren dediğimiz içerideki sıvıları tahliye edilen hortumlar takmamamıza rağmen karın germede buna takmayı mecburuz. Dolayısıyla o drenlerle haftalarımızı yaklaşık 3-5 gün kadar geçiriyorlar. Ama 3 günden sonra günlük hayatlarına yavaş yavaş dönüp bir haftadan sonra artık çalışabilecek hale dahi gelebiliyor hastalarımız.
Kadınların en büyük şikayetlerinden biri kol. Kol sarkmaları.
Evet, evet, evet. O da hakikaten çok göz önünde olan bir bölge.
Ne yapacağız kollara? Var mı kol? Gel bacım gel.
Tamam.
Sende bir şey yok ama baksın. Onurkan hocam.
Merhaba, hoş geldiniz efendim. Sağ olun. Kolunuzu da şöyle bir göstersek izleyicilerimize. Hastamızın da kilo olarak bir takım fazlalıkları ufak tefek var. Olur mu? Kol bölgesine örnek verecek olursak hastamız için de bakın kolumuzda ön tarafın oluşturduğu genel kas kitlesinin yanında genellikle şöyle tuttuğumuz zaman alt tarafta böyle hastamız yine böyle yelken gibi tarif ederler.
Evet.
Böyle bir sarkmamız var. Böyle durumlarda gerekli olan hastalarımızda eğer kurtarabilirse durumu sadece dirsek arkasından açtığımız küçük bir delikten bu bölgeye liposuction uygulayabiliyoruz.
O kurtarmıyor hocam.
Liposuction yani kurtarmadığı hastalarımızda da mecburen kol germe yapıyoruz. Kol germede de yine dirsek arkasından başlayıp koltuk altına doğru uzanan bu bölgeyi şöyle yaklaşık bir elips şeklinde kesip, öncelikle liposuction sonrası yine kesip çıkartıp bakın hastamızın bu durumdaki kolunu hop şu görüntüye rahatlıkla kavuşturabiliyoruz.
Tertemiz, mis gibi. Oh! En güzeli. Bak şimdi kız ne oldun bir anda?
Evet, evet, evet.
Kız gördün mü? Anam bu estetik ya ne yapacağız böyle bilmiyorum.
Hakikaten çok radikal radikal değişiklikler sağlayabiliyoruz.
Ben kollarımı yaptırmadım. Yani kol germe yapmadım. Zaten anlatıyorum her şeyi ekranda da Onurkan hocam.
Ne kadar güzel, çok samimisiniz. Evet.
Ama dediğiniz şeyi yaptım. Hani o <clears throat> şeysiz, izsiz.
Liposuction. Evet, evet, evet.
Ama yine de istedim. Ben kolumu sevmiyorum. Tövbe tövbe yarabbim. Yanlış anlama. Kalın görüyorum. Kollarım bana çok vücuduma göre kalınmış gibi geliyor.
Onun için buradayız. <laughs>
Zayıf olsun istiyorum. Ama o izden korkuyorum. İz ne olur hocam?
İz. Genellikle yaptığımız ameliyatlarda izleri bir yerlere saklamak isteriz.
Hı.
Meme ameliyatlarında direkt kola odaklanırsak dirsek arkasından koltuk altına kadar arka iç tarafta kalan yaklaşık şu bölgeden çıkarttığımız için hani şunun şöyle gerilmiş halini düşünürsek koltuk altıyla dirsek arasında arka iç kasımda yani hemen hemen şöyle bir arkadan bakıldığında içeriye doğru belli belirsiz çizgi şeklinde bir izle sonuçlanır.
Kolda. Şimdi bu koldaki bu izi bir daha gösterelim. Burada. Evet.
İzler zaman içinde genellikle bünyeye de bağlı olmak üzere silikleşir, azalırlar.
Hı.
Bizim yaptığımız ameliyatlarda dikiş izi olmaz.
Hı.
Eskiden gördüğümüz hala da hani bir takım ameliyatlardan sonra görüyoruz bizim bilim dalımız dışında tren rayı manzarası derler. Üzerinde dikiş izleri olur. Bizim ameliyatlarımızda öyle sonuçlar olmaz. Genellikle düz çizgi şeklinde izler olur.
Maşallah.
Onlar da zaman içinde yine bünyeyle de ilişkili olmak üzere zayıflar, silikleşirler.
Oturabilirsin hayatım. Peki Onurkan Hocam, bacakta hangi bölgelerde sarkma olur? Bacak için ne yapıyorsunuz?
Bacak genellikle yine obezite cerrahisi sonrası çok ya da kendi çabasıyla çok fazla zayıflayan hastalarımızda uyluk germe ameliyatları yapıyoruz.
Bacakta yaptığımız ameliyatta genellikle hedef bölgemiz uyluk içi.
Nereye topluyorsunuz?
Burada da iki boyutlu ya da üç boyutlu adlandırdığımız ameliyatlarla uyluk germe ameliyatlarında genellikle yaptığımız şey uyluğun iç kısmını hastamızın kasığından yaklaşık dizine kadar olan bölgeyi orta hatta yine aynı kol germe gibi elips şeklinde bir parça çıkartıp oraya yine içeride ince silik bir dikiş kalacak şekilde.
Evet. Ha, buraya araya mı dikiyorsun? Şöyle bu.
Evet, iç tarafta kalan yine şu pantolonun aynı çizgisi gibi orada kalan bir dikiş hattımız oluyor.
Burada dikiş. Ha.
Bir de bunun o da var.
Bir de şeyi kasığa toplayan var.
O da işte üç boyutlu diye az önce adlandırdığım yöntem. Onda da bazen hastalarımızın sarkması aşağıya doğru şöyle bir pantolon tarzında deriz. Onu yukarıya toplayabilmek için de hastamızda aynı kesiyi kasığa doğru biraz evet uzatırız.
Ha. Şöyle bikini bölgesine.
O uzattığımız bölgeden de yukarıya doğru kaldırma şansımız olur bacak derisini.
Ha.
Dolayısıyla iz kasık içinden yan tarafa doğru da devam eder. O da başka bir boyutu uyluk germenin. Bunları yaptığımız hastalarımız da var yine.
Bacak arasındaki dikiş görünür mü?
Yani sosyal hayatta bir miktar hani alt iç tarafta kalır.
Dikmeye bağlı mı?
Mümkün olduğunca dediğim gibi iyi olsun diye uğraşırız. Ameliyat sonrası yaptığımız bakımlarla azalsın diye uğraşırız. Güzel bir yerde kalsın, görünmesin diye uğraşırız ama hani işsiz bir ameliyat aslında yok.
Değil mi?
Evet. Yani siz de biliyorsunuzdur iyi kötü.
Yani güzel bir şey istiyorsak olacak.
Evet, evet, evet.
O da olacak. Peki sırt bölgesinde oluşabilecek sarkmalara da germe yapılıyor mu? Yağ aldığını sırttan biliyorum.
Doğru. Evet, daha sıklıkla liposuction yapmakla beraber sırt bölgesine yine başlangıçta bahsettiğim bu yarı yarıya gibi kilolara düşen hastalarda aynı karın gibi sırt bölgesinde de çok fazla sarkma oluyor.
Liposuction yapıldığını.
Hastalar yine o deri fazlalığından germe dışında tabii ki bakın 360 derece germe deriz o hastalarımızda mutlaka karın da eşlik eder.
Nereden geliyorsunuz sırt? Benim sırtımda gösterin.
Dolayısıyla karında çamaşırın altında kalan bölgeden arka tarafta kalçanın hemen üstüne doğru uzattığımız kesiden 360 derece hastanın derisini bel bölgesinde kaslardan ayırıp aşağı doğru gerdirip arka taraftan da aynı karın germe gibi fazlalık deri çıkartıp kapatıyoruz.
Evet. Böyle şey.
Yani çepeçevre bir izi oluyor hastanın çamaşırın altında kalan bölgede.
Çepeçevre.
O da sırt germe.
Peki çok hızlı bir şekilde 41 kilo verdim. Tüm vücudum sarktı. Bu sarkmalar bir ameliyatta toplu. Biraz önce söylediğimi soruyor hocam.
Tabii ki başta da bahsettiğim gibi hastanın sağlık durumu, yaşı, efendim vücudundan o seansta çıkartacağımız yağ ve derinin toplam kitlesi, hastamızın sağlık durumu bütün bunlar el veriyorsa bunların hepsi birlikte yapılabilir. Genellikle de hastalar artık karşımıza bizim zayıflama ameliyatından ya da işte yüksek kilolar verdikten sonra çok yüksek kilolarla gelmez. Yüksek kilo her şey için bir risk.
Tabii.
Dolayısıyla hastalarımız genellikle zayıfladım, 60 kilo oldum, 65-70 kilo oldum dediğinde artık hastanın vücudundan çıkartabileceğimiz yağ ve deri fazlalığı hastanın o seansta hepsini birlikte yapsak dahi sağlık durumunu, hayatını tehdit etmez. Dolayısıyla bahsettiğiniz gibi bir hastada meme dikleştirme, karın germe, kol germe, uyluk germe gibi şeylerin hepsi bir arada yapılabilir ki çok sık da yapıyoruz.
Hepsi bir anda.
Evet.
Aman peki.
Bunların hepsi tabii ki enerji gerektiriyor, zaman gerektiriyor vesaire. Ama yine yani güçlü ekibimiz sayesinde hepsini aynı seansta rahatlıkla çözebiliyoruz.
Şimdi Onurkan Hocam biraz önce hanımefendinin kolundan bahsettik.
Buyurunuz. Evet.
Sen dedin ki burada da şu karın bölgesinde de var fazlalık dedin.
Resimde de evet, biraz var. Evet.
Diyelim ki hanımefendinin karnını gerdik.
Evet.
Tertemiz, oh güzelce oldu.
Evet.
Tekrar orası kilo alır mı?
Liposuction işleminin şöyle bir özelliği var. Diyetle ya da sporla kilo verdiğimiz zaman vücuttaki yağ hücrelerinin hacimleri küçülüyor. Hücrelerin sayısı azalmıyor. Kilo aldığımız zaman da hücreler büyüyorlar. Sayılar genellikle artmıyor. Sayı sabit. Biz liposuction işlemiyle, ki buna bazen lazer ya da vazer gibi teknolojiler de katıyoruz. Genellikle hatta yaptığımız işlemler. Biz vücuttaki yağ hücrelerinin sayısını azaltıyoruz. Lazerle hücreleri kırıyoruz ve liposuction hücreleri dışarı alıyoruz. Dolayısıyla o bölgeye uyguladığımız işlemde yaklaşık yağ hücrelerinin 5'te 4'ünden kurtulduğumuz vakit kalan 5'te 1'lik kısmı hasta ameliyat sonrası çok yese de ya da aynı yaşam tarzına devam etse de hiçbir zaman büyüyüp eskisi kadar yer kaplayamıyorlar. Dolayısıyla yaptığımız işlemin sonuçları kalıcı diyebiliriz. O bölgeler tekrar normal şartlarda, kronik hastalık vesaire gibi bir şey olmazsa o bölgeler tekrar yağ depolamazlar.
Göğüslerim bebeğimi emzirdikten sonra aşırı sarktı. Silikon mu taktırmalıyım ya da herhangi bir operasyon benim için ya da hangisi uygun olur diyor.
Görmeden net bir şey söylemek mümkün değil ama yine en başta söylediğim gibi memesinin sarkma durumu, bunun çeşitli derecelendirmeleri var. Meme başının şu köprücük kemiğinden aldığımız ölçülere göre seviyesi, meme başının aşağıya mı karşıya mı nereye bakıyor, ne açıyla bakıyor olmasına göre gördükten sonra hastamızın da, kimi hastalar bana sadece silikon yeter, ben o halinden memnunum, biraz içi dolsun yeter der. Kısacık bir ameliyat 30 dakikada meme proteziyle çözeriz. Ama aşırı sarkma dediği için hastamızın büyük ihtimalle meme dikleştirmeye ihtiyacı olur. Protezli dikleştirme yaparsak biraz büyür, dolgunlaşır. Büyütmenin dışında protezi bazı hastalarımızda dolgunluk versin, üst taraf hep dolgun kalsın diye de ekleyebiliyoruz dikleştirme ameliyatına.
Peki, teşekkür ediyorum. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Onurkan İdacı hocam. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizi görmek çok güzeldi.
Teşekkürler.
Sağ olun.